Maraş'tan gelen bir firma daha arkadaşlar, hemen sizi tanıyalım.
İsmim Kaan.
Evet.
Kaan. Ee, İstanbul'da oturuyoruz normalde. Fakat fuar dolayısıyla ben de buraya geldim.
Siz de desteğe geldiniz.
Evet, desteğe geldim.
Dondurmalar bu şekilde. Firma ismi de Marka dondurma olarak geçiyor.
Evet. Marka dondurma. Aynı zamanda e, on T L, kilogram seksen T L, bu yarım kilolar kırk T L.
Fiyatlar nedir? Evet.
Aynı zamanda özel ürünümüz kızarmış dondurma.
Evet, bunu da görmüştüm. Bir tane arkadaş yapıyormuş, gelmiş.
Aynı zamanda yurt dışına ihracat da yapıyoruz.
Bu.
Dondurmayı, evet, kızarmış dondurmayı.
Bunu kızartılmış. Evde kızartılıp yenilebiliyor yani.
Evet. Evet, tabii ki de on saniye içinde hazır oluyor fritözde.
Oo, harika.
Tabii.
Arkadaşlar bakın, kalpliği yok yemeyeceğim ama göstereyim.
Kalpliği şöyle göstereyim.
Mesela en çok bu mu ihraç ediliyor yurt dışına?
Evet, yurt dışında da bu tercih ediliyor. Firmamız Marka Dondurma. Hani özellikle en çok ihraç ettiğimiz ürün bu.
İşte arkadaşlar, Araplar bunu istiyor.
Özellikle Arap ülkeleri bunu istiyor. Evet.
İnovatif ürün dediğin şey arkadaşlar bu. Yani parayla en çok daha satabileceğin ürünlerden birisi olmuş.
Evet.
Normal dondurma yerine artık insana daha fazla şey istiyor galiba.
Evet, biraz daha farklılık istiyorlar. Biz de hani kalpli yapalım dedik kızarmış dondurmayı. Öyle devam ediyoruz.
Peki. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.